Bambu ormanında güneş yavaşça yükseliyordu. Yavru panda kelebeklerle oynuyordu ve anne panda arkada sessizce bambu yiyordu. Bir anda yavru panda çimlerden kaymaya başladı. Yavru panda yalnızdı, gözleri yaşardı. O sırada minik bir sincap geldi. Ona bir fındık uzattı ve gülümsedi. Yavru pandanın yanına sincapın arkadaşları geldi. Yavru maymun pandayı teselli etti ve annesini aramaya başladılar. Yapraklar hışırdadı, kuşlar uçtu. Yavru panda umutla yürüdü. Yavru panda kelebeklerle oynarken birden önünde annesi belirdi. Yavru panda sevinçle koştu. Anne panda kollarını açtı. Sımsıkı sarıldılar. Anne panda mutlu gözlerle yavrusunu ve arkadaşlarını izlemeye başladı. Hepsi kiraz ağacının gölgesinde toplandılar. Yavru panda ve arkadaşları mutlu bir şekilde dans etmeye başladılar. Anne panda da onlara eşlik etti. Kuşların cıvıltılarıyla anne panda yavrusunu besledi ve arkadaşlarıyla beraber mutlu bir gün geçirdiler.